Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl, İl Divan toplantısında yaptığı açıklamada ekonomiden adalete, dış politikadan eğitime, tarımdan sağlığa her alanda büyük problemler, derin kırılmalarla yüzleşiyoruz dedi. Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl, İl Divan toplantısında yaptığı konuşmada ekonomiden adalete, dış politikadan eğitime, tarımdan sağlığa her alanda büyük problemler, derin kırılmalarla yüzleşiyoruz dedi. Şehrin sorunlarına da değinen Bingöl, Kuzey ve Güney Çevre Yolu ve ayrıca Hasan Polatkan Havalimanı konularına da değindi.
Şehrimizin önemli gördüğümüz sorunlarından söz etmek istiyorum. Alpu ve Seyit Gazi yollarındaki kazalar can almaya devam ediyor. Kuzey ve Güney Çevre Yolu mutlaka yatırım programına alınmalı. Öncesinde ise Alpu ve Seyit Gazi bağlantı yolları mutlaka tamamlanmalıdır. Bugün Eskişehir'deki Hasan Polatkan Havalimanı'nın kapatılması ve Zafer Havalimanı'na yolcuların yönlendirileceği ve bu gerekçeyle de Zafer Havalimanı ve Eskişehir arasında demiryolu bağlantısı için ÇED raporunun hazırlanmakta olduğunu biz biliyoruz. Dolayısıyla biz burada öncelikle Eskişehir'de AK Partili milletvekillere sesleniyoruz. Dolayısıyla ama şunu da beyan etmekte bir fayda olduğunu görüyorum. Bunu çok cılız ifadelerle ifade etmek maalesef bir karşılık bulmuyor. Burasına diğer siyasi partiler de bunu Eskişehir'in gündemine getiriyor. Özellikle sivil toplum kuruluşları, meslek odaları, sanayi ve ticaret odası da bu konuda görüşünü beyan etti. Ama maalesef bugün hükümet edenlerden ve AK Parti'den, AK Parti Eskişehir milletvekillerinden bu konuda hiçbir beyanda bulunmadığını gördük.